Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Yeşil Burun Adaları, genellikle savunma odaklı oyun tarzıyla biliniyor ve çok az gol atma yeteneği gösterdiler. Mısır ise, teknik kapasitesi ve hızlı hücum gücüyle tanınıyor ve genellikle gol yollarında etkili olmuştur. Bu bakımdan, Mısır'ın Yeşil Burun Adaları üzerinde üstünlük kurması bekleniyor. Öte yandan, maçın genelinde öngörülemeyen faktörler, gol sayısını etkileyebilir ama Mısır'ın hücum gücü göz önüne alındığında, gol sayısının yüksek olması ihtimali kuvvetli. Gol konusunda bir tahmin yürütecek olursak, Mısır'ın bu maçta en az bir gol bulacağını ve bunun karşılaşmanın seyrini belirleyeceğini düşünüyorum. Tahmin MS2 Win, 1.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.